Her yer A V M burada zaten.
Everywhere is shopping mall.
A V M'ye geldik, oyun oynuyoruz.
Kanka.
Bende bir sürü bozuk var ya, gel oynayalım biraz. Hiç taktik maktik de yok. Çekerse çekecek. Bu kadar. Çekmedi. Hadi gidelim. <laughs> Ne? Club. Junior Club ama. Tamam, biz de Junior'ız zaten.
Lan.
Malezya'da club'a geldik. Malezya gece hayatı.
Ama helal. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi Cihan'layız. Cihan, kaç aydır Malezya'dasın?
Otelde beş ay oldu.
beş aydır Malezya'da. Ne kadardır yurt dışındasın?
Bir sene.
Bir senedir de yurt dışında online çalışıyor. Aynı hostelde kalıyoruz. Şimdi ben geçen bir A V M'ye gittim. Orayı göstereceğim size. Bayağı büyük. dokuz katlı falan da yanılmıyorsam ve aşırı büyük yani. Hepsini gezemeyiz muhtemelen de. Öyle bir göstermeye çalışacağız. Hava şu anda yağ yağışlı. Burada da bir A V M var. Her yer A V M burada zaten.
Everywhere is shopping mall. Kızılay A V M, Cepha, Optimum, e, Anteras. Everywhere is A V M. Optimum, yes.
Şimdi geldiğimin ikinci günü Malezya'ya. Ben de Avrupa'dan alışmışım, Balkanlar. Yola adımımı attığım anda arabanın durması lazım. Ben alışmışım.
Balkanlarda direkt duruyorlar değil mi?
Aynen duruyorlar. Dedim ki ben de. Herhalde burada da aynı kadar bir yere benziyor. Çok güzel. İşte arabalar falan şık. Bir de şehrin tam merkezindeyim. Mercedes geçiyor. Tam şey S iki yüz falan ya. Bayağı pahalı bir araba. S serisinden. Attım adımımı, araba bana bir koydu. Yere bir düştüm. Araba da geçti gitti.
Oha, bayağı düştün yani.
<laughs> Ya şey cama çarptım. Kafa attım cama. Ondan sonra yere düştüm. İki dakika falan yerde durdum böyle. Harbiden canım falan da acıdı. Kalktım ayağa, bir baktım araba gitmiş.
Burada trafik sıkıntı harbiden ya. Bu bölgede yani.
Ya abi bak, Asya'ya gelen herkes için şunu öğrenmesi lazım. Arabayı mutlaka eline gösterip dur yapman lazım.
Evet. Ben de ona alıştım.
Yoksa durmuyor.
Yoksa harbiden sıkıntı. Ama buranın trafiği Tayland'a göre bir tık daha iyi. Tayland'da çift yönden saldırıyorlar anasını satayım.
Ya aynen. Yok burası bir tık daha iyi. Mesela Jakarta'da falan da çok sıkıntı ya. Tam ağlamıştı o zaman.
Bu arada arkadaşlar Cihan bugün de merdivenden düştü. <laughs>
<laughs>
Şu anda da sakat sakat yürüyor. Bakalım.
Benim acıyor.
Ağrı kesici aldı. Umarım sorun çıkmaz.
Bak.
Yanlış yoldan getirmişim arkadaşlar bizi.
Oğlum boş yere. üç dakikalık yol.
on dakikadır, on beş dakikadır yürüyoruz.
<laughs>
beş dakikalık yolmuş.
Tamam ben sana başka yerlerde göstereyim.
<laughs> Neydi bu?
<laughs> Times Square aynen.
Times Square mi? Bayağı büyük. En büyüklerinden olabilir mi burası?
Olabilir. Bayağı büyük burası ya. Hayvan gibi. Bir de oteli falan var içerisinde. Normal apartmanları var.
Zaten her şey var ya yani.
Aynen.
Her şey var yani. Aklınıza gelebilecek ne varsa.
Ben arkadaşlarıma video çekip atıyordum. Niye burun deliklerini çekiyorsun yazdım ben.
Sorry. Evet. Burada da Tayland'da olduğu gibi güvenlik yok. Belki de sadece bizim ülkede var. Bilmiyorum. Başka ülkelerde var mı ya?
Valla şeyde Kamboçya'da vardı. Silahlı adamlar bekliyordu bir kere şeyin önünde. Ama Kamboçya öyle normal yani. Burada bir şey yok ya.
Şimdi aç mıyız? Yoksa ben bir tıraş olmak istiyorum bugün.
Tamam.
Bir yemek yeriz. Mac Burger ucuz. Bir de işte öyle fiyat miyat çekebiliriz.
Mantıklı.
Güzel.
Bu şekilde hem normal mağazalar var, böyle markalar. İşte yani aklınıza gelebilecek her marka var. Hem de böyle pazar usulü satışlar da var. Şöyle bir saatçiye geldik.
Hadi. Uh, do you have Tiffany Blue Castle? The Tiffany Blue, you know the color?
Casio saatler yüz otuz dokuz ringgit.
Bakayım.
Güzel fiyat.
Çok güzel.
Burada farklı markalar. Bunlar biraz daha pahalı. bin beş yüz ringgitten başlıyor. Seiko'ya bakılır.
Çok ucuzlar ya. elli dolar.
Evet, bayağı ucuzlar. Şunlar normalde bayağı pahalı, internette falan görüyordum. Burada iki bin üç yüz ringgit.
Benim aradığım bir Casio var. Bir senedir arıyorum, hala bulamadım.
Benim de bir Casio vardı da bir ara T C şartlarından sattım. İşte fiyatlar ortalama üç yüz ya maksimum Casio'da. Yani en üst seviye saatler haricinde. Burada farklı markalar var. Bilmediğim. beş yüz ringgit, altı yüz ringgit. Bunlar güzelmiş. Değişiyor ya. Ayakkabılar, terlikler falan da çok ucuz ya. Hep on beş yirmi ringgit.
On ringgit'e şey tişört var lan.
Allah. Evet, şu anda geldik. yirmi beş ringgit'e anlaştık. Çok uzun değil saçım ama öyle bir düzelttireceğim sizler de görün diye. Kadın kesse olur mu dedim. Hani ilginç olsun diye. Kadın berber yokmuş. Bakalım. Resmen video için yirmi beş ringgit bayılıyor.
Ee, dur etrafı da göstereyim.
Göster göster.
Hey guys.
Yanakları ağda yapar mı acaba ya?
Öyle şeyler bekle. Onun için Hintli'ye gitmen lazım.
Arkadaş bir tık acemi gibi. Bizim berberler nasıl şak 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 kesiyor. Çok sıcak ya. Çok terliyorum.
Bir gelişim şu an.
Bunlarda ara makas var mı Can? Türkiye'de gidiyorsun en azından Ronaldo modeli, Beckham modeli diyorsun. Adam çat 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 bok gibi yapıyor. Oldu mu kardeşim diyor sonra da oldu abi diyorsun. Daha sonra da söve söve çıkıyorsun. Bu arada buradan en sevdiğim berberim olan Mehmet abiye selam gönderiyorum. Kimse sen gibi olmadı abi. Her erkeğin ilk aşkı berberleridir diyebilir miyiz?
Anneden sonra evet, her erkeğin uzun süreli ilişkisi.
Psikoloğu.
Zaman zaman harcaman harcaman.
Aynen. Her an kafamı kesecek gibi hissediyorum. Johnny Bravo'ya benzedim. Münevver Hanım'ın muhteşem değişimi.
Nasıl değiştin görüyor musun? Sanki başka biri oldun.
Güzel oldu bu arada. Şekil verdi.
Ne güzel oldu oğlum, hiçbir şey değişmedi. yirmi beş ringgit. Thank you brother.
Okay. See you. Vallahi salaklık bendeki ya. Neyse, bileklikten az buçuk kazanmıştım. Çocuk da kazansın ya. <laughs> Tasarıma bak be, bunu yapan mimar ağladı ağladı.
Yok asansör cam yap.
Cam ama su gibi gözüküyor.
Ha. Oğlum ben şey anlamadım. O roller coaster'ı nasıl bu binanın içine yaptılar? Ben aklım ona ermiyor.
Burada atlarsanız, atlamak isterseniz böyle fileler var. Düşünceli insanlar ya. Burada da bir berber var. Berberden kuaför. Manikür, pedikür. Her şey var ya, burası böyle pazar gibi. Burası bak. Fotoğraf çekmek yasakmış. İşte uyuşturucu malzemeleri.
Ha?
Uyuşturucu malzemeleri. Kötü malzemeler.
Satıyorlar mı?
Uyuşturucu demeyeyim, belki zaten ihtar yedim YouTube'dan. Neymiş efendim? Maymun bir şey içerken onu çekmişim. İçiyor, ne yapayım?
Maymun içiyor.
Alışmış yani. <laughs> Ulan bir video var YouTube'da. Bir yemek bu. Bu Çin'de miydi? Hatırlamıyorum. Bir masa var, ortası delik. Bunu anlattığımdan bile belki ihtar yiyebilirim, bilmiyorum. Maymunu koyuyorlar oraya. Çekiçle kafasını kırıyorlar. Canlı canlı bu arada. Ve beynini yiyorlar. Bu video YouTube'da varken neymiş?
Oğlum çok iyi.
Benim maymun şarap içiyormuş.
Adam alkolikse biz ne yapalım?
E yani o zorla mı içirdik?
<laughs> Bunu nasıl içine soktular oğlum? Şuraya bak.
İşte parça parça.
Müthiş ya. Bak şuradan falan devam et.
O bu bayağı ters dönüyor değil mi?
Ha bak şuradan devam et.
Oğlum bayağı da şey ya yani.
Çok hızlı.
Ben bunları çocuk şey falan sanmıştım. Evet, burada da Tayland'daki gibi. Şimdi Can sipariş verecek.
Burada yiyoruz oğlum.
Burada yeriz ya. Şu şekilde. Tayland'da parayla da ödeyebiliyordun. Burada sadece P O S var.
Oğlum bizim orası daha ucuz lan. Pahalı mı?
Ben
Oğlum Beef Burger altı yetmiş üç ne? Bizden daha ucuz.
Double cheeseburger ne kadar?
Kanka yedi altmış dokuz. Pahalı bu.
Double cheeseburger
Pahalı mı?
kırk iki lira. Türkiye'ye göre bedava.
Kanka şey daha ucuz. Bu Bukit Bintang'ın orada. Büyük bir tane McDonald's var ya, daha ucuz o.
Double cheeseburger menüsünü aynen aynen doğru.
Onu altmış beş lira.
Orası da aynı.
Aynı mı? Harbi mi?
Double cheeseburger menü arkadaşlar, büyük boy seçtik. doksan, doksan iki T L'ye geliyor.
iki T L. Kişi başı.
Türk, T C simülasyonunda şu an ne kadar bilmiyorum ama en az bence yüz ellisi vardır yani en az.
yüz elli
Böyle sipariş veriyorsunuz. Ekranda yanıyor banka sırası gibi. Bundan sonra gidip alıyorsunuz. Burada sadece mayonez olmuyor genelde.
Aynen, mayonez kültürü yok. Hep acı sos veriyor ama istesek verirler herhalde.
Şu an çıkması lazım. Berber şu an ne geçiyordur benimle. İki makas vurdum yolladım diye. İyi Türk olduğumu söylemedim.
Aynen.
Videoda şey yapmıştım. Tayland restoranında şey vardı. Ne o? Yemek.
Hot pot.
Hot pot söyledim. Tutuşmaya başladı. Direkt şey dedim. I'm Greece. Sirtaki cart çurt. Burada sadece tek fark şey herhalde. Biz en büyük boy isteyince böyle litrelik geliyor ya.
Aynen.
Kova gibi. Buradakiler böyle.
Onun buzu daha az herhalde. Yok aynen.
Bir de burada pipet yok. Şu şekilde. Ama o kadar zor ki buzlar dişine değiyor ya. Sızlatıyor.
Aynen.
Neyse yiyelim o zaman. Burada böyle yüzlerce belki de var.
Dünyanın en büyük
Ne?
Dünyanın en büyük dolandırıcıları.
<laughs> Aynen öyle.
Ama kazandırması herhalde bu kadar çok yapmazlar.
Ya Türkiye'dekiler de yüz tane atıyorsun bir tane veriyor. Şeyler güzel ama.
Oğlum şunlar çok güzel lan, baksana.
Ne bu, Yu-Gi-Oh mu?
Hiç fikrim yok. Oğlum biraz fazla. Ama onu çekme kameraya. Şuna bak.
Hangisini?
Görmüyor musun? Ne böyle?
Güzelmiş.
Şeye bak, resme bak.
<laughs> Bunlar kaç jeton?
Yazıyor mu?
Birse eğer çok mantıklı.
Biri, birebir herhalde. Ama yirmi beş sent.
Hadi deneyelim. Evet. Bize ne lazım?
Kanka.
Bize ne lazım? Anahtarlık var. İşte ayıcık cart çurt.
Anahtarın kazanması en kolay herhalde. Değil mi?
Herhalde. Büyük şöyle şeyler var. Aha adam aldı. Adam aldı. Ben kazandı.
Guys.
Oo.
Oh bro, you have unicorn bro.
<laughs> Bir daha geliyormuş.
Ay yok abi, bir daha gelmez. Unlucky bro, nice.
Şunların güzelliğine bak.
Bir de bu iki coin istiyor.
Bu zaten gelmez.
Gelmez imkanı.
Alabileceğimiz bir şey oynayalım.
A V M'ye geldik, oyun oynuyoruz. İşte burada saat.
Oğlum saat var lan. Saat var, orada benim saatim değil.
Casio lan.
Oğlum G-Shock'tan çok pahalı lan.
Çakmadır ama bunlar.
Valla güzel duruyorsa bence çakmaması kaç ringgit?
Bir. Ama bunu tutması çok zor abi.
Kanka. Kanka ben tuturum, versene.
İmkansız ya.
Vallahi inanıyorum kendime.
İmkansız gibi.
Bunu ödeyeceğim sana.
Cihan şimdi deneyecek.
Bak.
Saati kafaya taktı.
Şunu tuturum.
Çok zor lan.
İmkansız değil oğlum.
İkisini de alıyor musun? Dur, Türk usulü atalım.
Şey mi? Yok. Herhalde bu onun değil kanka.
Olabilir lan.
Aynen.
Çünkü bak burada da
Aa.
gittik en boktan yerden aldık. Aa evet, böyle şey isimleri var yani. Dükkan isimleri gibi.
Aynen tamam o zaman.
Biz buradan aldık, Lucky'den oynayabiliriz.
Ne diyor?
Şunlar vallahi hoşuma gitti.
Bu çok alınacak gibi biliyor musun?
Çanta mantıklı.
Tamam ben bundan dalıyorum.
Dal. Dene.
Nasıl yiyecek? Hadi aldım.
Oldun lan.
Anam.
Oğlum bunu bilerek yapmışlar.
Oğlum orası çocuk.
<laughs> Bak şu pembe panteri alırım ben.
Kanka bence ben bilerek öyle koydular. Şu şunu mu?
Bilerek öyle koymuşlar. Pembe panter güzel ya.
Kanka ver ben çekeyim.
Sence ne tarafa daha? Şuraya indirip direkt baskı yapıp aşağı düşürsem daha mantıklı.
Dene bakayım. Aynen. Kanka üç saniye var. İyi sikti bu arada.
Yo, bu çok bu çok güçsüz.
Aynen. Kanka.
Bende bir sürü bozuk var ya, gel oynayalım biraz.
Malezya'da kumar basıyordu.
<laughs> Aynen. Soyulduk. Pembe panteri alırsam şeyim olacak. Kanal maskotum.
Aynen.
Hep yanımda gezdireceğim.
Çok mantıklı şu an. Okey.
<laughs>
Attım. on saniyem var tamam.
Çok komik duruyorsun şu an ha.
Vermeyecek bu arada. Oğlum <laughs> üç tanesini alacak.
Yok, bunlar çok güçsüz abi.
Aynen abi, bunlar bizi, bize çakıyor.
Tam şuraya indirsem hani baskı yapsa, bir kere deniyorum ya.
Değil mi?
Ne diyorsun?
Hadi. Değil mi?
Çek ve azıcık güç uygulasa düşecek.
Aynen abi.
Ama imkansız bu yani.
Ya yok abi. Yemin.
Maskot Balbazar.
Avazları geç.
Tavşanı mı istiyorsun?
Tavşan kanka baksana şuraya. Ananı. Aa süren bitti. Başla. on saniye var. Kanka.
Bastım.
Aynen.
Bastım, niye gitmedi?
Çok garip ya bu. Çince de bilmiyoruz ki ama. Her şey Çince. Oğlum elli sent gitti ya.
Belki vardır bir tane. <laughs>
<laughs> Çok mantıklı. Profile çok güzel yazılar. I want to give this falan diye böyle.
Çok güzel ya.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Burada yine saat.
Oğlum ben çok istiyorum saat ya. Bak bunların da çakma, bunlardan iyi para da kazanamazlar.
Hiç taktik maktik de yok. Çekerse çekecek. Bu kadar.
<laughs> Çekmedi.
Çekmedi. Hadi gidelim. <laughs> Bura şey lan.
Kanka yirmi dört lira otuz beş ringgit.
yirmi dört, hayır hayır, şu aşırı güzel bir şey.
Ha şey, top havuzu.
Top havuzu değil. Trambolin, hani böyle atlıyorsun, zıplıyorsun, düşüyorsun.
Aa, oğlum bak aşağıda kazanıp kazanmak yerine şuradan alsak hiçbir şey değişmez biliyor musun?
Evet.
Aç çantayı. <laughs>
<laughs> O kart benzinli olacak ya böyle. Kokuyu hissedeceksin. Burada yine böyle şeyler.
Türkiye'de şu an şu bile otuz beş bin lira.
Ne? Club. Junior Club ama.
Junior Club.
Tamam, biz de Junior'ız zaten.
Aynen lan.
Malezya'da club'a geldik. Malezya gece hayatı.
Ama helal. <laughs> Ama helal.
<laughs> Patenci burası. Pahalı.
Şey.
Çok pahalı lan masaj.
Kanka ben sana çok ucuz yerler gösteririm.
<laughs> otuz beş ringgit yarım saatlik ayak masajı. Aşırı pahalı. Şu an çok yüksekteki bir katta olmamıza rağmen bakın daha yukarıda kaç kat var. Şurası da aşağısı. Bayağı büyük ya.
Mesela asansör değil mi?
Aynen, asansör daha mantıklı.